Merhaba, hoş geldiniz. Ünlü Rus düşünürü ve yazarı Tolstoy'un güzel bir sözü var. Şöyle diyor: İnsanı bedenen ameliyat etmek için uyutmak, zihinsel ameliyat etmek için de uyandırmak gerekiyor. İnsanları uyandırmak isteyen Spinoza, insanları uyutmak isteyen rahipler tarafından aforoz edildi. Bu nedenle Spinoza felsefesi üzerinde ne kadar çok durulsa o kadar yararlı ve öğretici olacaktır. Daha önce Spinoza üzerine üç kısa video yayınladım. Eserlerine, din ve felsefe konusundaki görüşlerine, özellikle insan konusunda insanın arzusu ve bu arzuların dizginlenmesi konusundaki görüşlere yer vermeye çalıştım bu videolarda. Spinoza üzerinde gerçekten sık konuşulması gereken bir filozof. Zaten bu konuşmanın içerisinde üç noktaya değineceğim. Fakat onunla ilgili olarak söylemek istediğim, vurgulamak istediğim birkaç nokta var. Spinoza'nın Tevrat'a yönelttiği eleştirilere dikkat çektim. Spinoza özet olarak şunu ileri sürüyor. Tevrat, Tanrı tarafından Musa'ya indirilen bir kitap değil. Çünkü Tevrat'ta Musa'nın yaşadığı dönemin dışında cereyan eden olaylara yer veriliyor. Dolayısıyla Tevrat çeşitli tarihçilerin yazmış oldukları kitapların derlemesinden başka bir şey değildir. Böylesi bir kitaptır. Ve Tevrat derlenmiş bir kitap olduğu için çelişkiler, tutarsızlıklar içermektedir. Tevrat'ın Tanrı tarafından Musa'ya indirilmediğine ilişkin görüşler ileri sürdüğü için de Yahudi cemaati tarafından dışlanmış ve aforoz edilmiştir. Daha sonraki haftalarda özellikle Tevrat'taki ve diğer kutsal kitaplardaki çelişkilere ve tutarsızlıklara yer vermeye çalışacağım. Ya böylesi videoları çekmeyi planlıyorum. Bugünkü videoda sadece Tevrat'taki birkaç ayete dikkat çekmekle yetineceğim. Dediğim gibi Tevrat'taki tutarsızlıkları daha sonraki bir videoda geniş bir şekilde ele almayı planlıyorum. Tevrat'a göre Tanrı Hazreti Adem'i topraktan yaratıyor. Peki bu topraktan yaratılan Adem nasıl canlı hale geliyor? Tevrat'ta ifade edilen ayete göre Allah Adem'in burnuna yaşam soluğu üfleyerek Adem'i canlandırıyor, ona yaşam kazandırıyor. Allah Adem'i yarattıktan sonra onu bir bahçeye koyuyor ve yalnız kalmasın diye onun Adem'in kaburgasından Hazreti Havva'yı, kadını yaratıyor Ve bu ikisini de cennet olarak anılan bahçeye bırakıyor. Ve o bahçedeki meyvelerden, bir ağaçtan meyve yememeleri gerektiğini öğütlüyor. Şimdi hem Adem'in yaratılmasıyla ilgili hem de bu ağaçtan meyve yeme konusundaki ayetlere isterseniz gelin birlikte bir göz atalım. Daha önceki videoların birinde Tevrat'ın beş kitaptan oluştuğunu söylemiştim. İlk kitap Tekvin, yani yaratılış. Oradaki ayetlere değinmek istiyorum. Şimdi Tekvin'in ikinci bölümünün yedinci ayetinde şöyle yazıyor. Rab Tanrı Adem'i topraktan yarattı ve burnuna yaşam soluğunu üfledi. Böylece Adem yaşayan varlık oldu. Yine Tekvin'in beşinci bölümünün beşinci ayetinde şunu söylüyor. Adem toplam dokuz yüz otuz yıl yaşadıktan sonra öldü. Adem'in dokuz yüz otuz yıl yaşadığı ileri sürülüyor. Havva ve Adem'in yasaklanan ağaçtan meyve yemesi konusunda ne deniliyor ona bir göz atalım. Yine Tekvin'in üçüncü bölümünün birinci ve dördüncü ayetlerinde şunlar yazılı. Tanrı'nın yarattığı yabanil hayvanların en kurnazı yılandı. Yılan kadına, Tanrı gerçekten bahçedeki ağaçların hiçbirinin meyvesini yemeyin dedi mi diye sordu. Kadın, bahçedeki ağaçların meyvelerinden yiyebiliriz diye yanıtladı. Ama Tanrı, bahçenin ortasındaki ağacın meyvesini yemeyin, ona dokunmayın yoksa ölürsünüz dedi. Yılan, kesinlikle ölmezsiniz dedi. Burada ilginç olan şu, Tanrı eğer meyveyi yerseniz ölürsünüz diyor. Orada yılan kılığına girmiş şeytan ise siz meyveyi yerseniz ölmezsiniz diyor. Şimdi Adem ve Havva meyveyi yiyorlar, ölmüyorlar. Demek ki burada Tanrı'nın dediği değil de şeytanın dediği ortaya çıkıyor. Çünkü yedikten sonra ölmüyorlar. Spinoza'nın dikkat çektiği bir konu gündeme geliyor. Kutsal kitaplardan insan ve doğa hakkında bilimsel bilgi beklemeyin. Oralarda bilimsel bilginin kırıntıları olmaz. Çünkü kutsal kitaplar yalnızca itaat öğretir, bilgi vermez bize.
Ancak bizim gibi ülkelerde halen Kur'an'da mucizeler olduğunu ileri süren mucize tüccarları var. Bu mucizeler konusuna kısaca değinmek istiyorum. Kur'an'da olduğu iddia edilen bilimsel mucizelerle ilgili ayrıntılı bir video daha sonraki dönemde yapmayı planlıyorum. Bugün sadece bir iki iddiaya değinmekle yetineceğim. Caner Taslaman gibi bir takım mucize tüccarları televizyonlara çıkıp Kur'an'da birçok bilimsel mucizelerin olduğunu ileri sürüyor. Bunlardan sadece ikisine değinmekle yetineceğim. Şimdi birinci iddiaya göre Kur'an yıllar önce, bundan bin dört yüz yıl önce parmak izinin, insanın parmak izinin insanların en önemli kimliği olduğunu, her insanın parmak izinin diğer insanların parmak izinden farklı olduğunu ortaya koymuş diyor, iddia ediliyor. Yani parmak izinin farklı olduğunu Kur'an yıllar önce görmüş diyorlar bu mucize pazarlayanlar. Ve bunun bilimsel mucize olduğu ileri sürülüyor. Diğer bir ileri sürülen, Kur'an'da olduğu ileri sürülen diğer bir mucize ise evrenin genişlediğine ilişkin. Bilindiği gibi yirminci yüzyılda bilim insanları evrenin sürekli genişlediğini ileri sürüyorlar. Aslında bu görüş yirminci yüzyılda teleskoplarla kanıtlandı ama bu görüşü, yani evrenin sürekli genişlediğini ileri süren ilk düşünür Alman filozofu Kant'tır. Kant on sekizinci yüzyılda ilk eserlerinde evrenin sürekli geliştiğini ileri süren bir filozoftu. yirminci yüzyılda ileri sürülen evrenin genişlemesi konusu ki bazı mucize pazarlamacıları bunun Kur'an'da yer aldığını iddia ediyorlar. Kur'an'da diyelim yeryüzü geniştir ibaresi geçiyor. Bakın gördünüz mü? Kur'an evrenin genişlediğini çok önceden bize bildiriyor gibi iddialarda bulunuyorlar. Spinoza daha önce bizi uyarmıştı. Ne demişti? Rahipler bir takım olguları, Tevrat'taki bir takım olguları da kendi çıkarlarına göre yorumlayarak, hatta çarpıtarak gündeme getirmektedirler. Neyse, bu konuyu ileride daha geniş bir şekilde ele almaya düşünüyorum. Ele almak istediğim konulardan biri de Bilimin çeşitli alanlarda din üzerinde zafer kazandığını göstermek. Yani hem astronomi alanında, jeoloji alanında, tıp alanında bilim dinin ileri sürmüş olduğu görüşleri nasıl çürüttü? Bu konuda da ileride bir video yapmayı düşünüyorum. Bugün kendimi Spinoza ile sınırlı tutmak istediğim için bunlara henüz girmek istemiyorum. Daha önceki Spinoza ile ilgili videolarıma ek olarak üç konuya değinmek istiyorum. Birincisi, Spinoza'nın tek yanlı anlaşıldığına dikkat çekmek. İkincisi, Spinoza'nın savunduğu panteizm ile İslam dünyasında yer alan vahdeti vücut görüşü arasındaki farkı ortaya koymak ve bu ikisini birbirine karıştırmamak. Yani Spinoza'nın panteizmi İslam dünyasındaki vahdeti vücut görüşüyle birbirine karıştırılmamalı. Bu ikisini birbirinden ayırt etmemiz gerekiyor. Vahiy ile akıl arasında ayrım yapan Spinoza'nın bu görüşünü özellikle Türkiye'de sürekli gündemde tutmak gerekiyor. Spinoza tek yanlı anlaşıldı. Neden diye sorarsanız o doğa ve Tanrı'nın, doğa ve düşüncenin bir olduğunu ileri sürdüğü için burada doğaya öncelik veren materyalistler onu sadece materyalist yanını ön plana çıkardılar. Teologlar da Tanrı kavramını kullandıkları için onun Tanrı'yı savunduğunu ileri sürdüler. Ancak daha önceki videolarda da değindiğim gibi Spinoza kutsal kitaplarda ifade edilen, konuşan, yürüyen, buruna üfleyen bir Tanrı anlayışını kabul etmez. Böyle bir Tanrı anlayışını reddeder. E zaten Tevrat'ta yerleşmiş olan, Tevrat'ta ifade edilen insan biçimli antropomorfik Tanrı anlayışını eleştirdiği için de Yahudi cemaati tarafından aforoz edilmiş ve dışlanmıştır. Şimdi burada panteizmle Sufi metafiziğinin ya da tasavvuf düşünürlerinin vahdeti vücudunu birbirinden ayırt etmek lazım. Panteizm ile vahdeti vücut arasında nasıl bir fark var? Kısaca buna değinmek istiyorum. Spinoza'dan çok önce İslam dünyasında bazı düşünürlerin, filozofların panteist olduğu ileri sürülmüştür. Örnek olarak İbn Arabi verilmektedir. İbn Arabi bin yüz altmış dört ve bin iki yüz kırk yılları arasında yaşamış bir İslam düşünürü. Fakat daha sonraki dönemde on dokuzuncu yüzyılla yirminci yüzyıl arasında yaşamış Bulgar doğumlu ve İstanbul'da ölen İsmail Efendi'nin İbn Arabi üzerine yazmış olduğu incelemesinde şunu ifade eder. İbn Arabi'nin ileri sürmüş olduğu görüş Spinoza'nın panteizm ile aynı paralelde değil. İbn Arabi'nin görüşünü panteist değil de panenteist olarak adlandırıyor. Şimdi burada tabii birkaç kavram kullanacağım. Bu kavramlar kafanızı karıştırmaması için ekranda şekillerle de göstereceğim. Burada panteizmin karşılığı vahdeti mevcut, panenteizmin karşılığı ise vahdeti vücut. Panteizmle panenteizm veya başka bir deyişle vahdeti vücut ile vahdeti mevcut arasındaki farkı açıklamamız gerekiyor. İsmail Hakkı İzmirli de vahdeti mevcut ile vahdeti e, vücut arasında önemli farklar olduğunu ifade etti. Üç farka değinmek istiyorum. Vahdeti mevcut ile vahdeti vücut arasında bir başka deyişle panteizm ile panenteizm arasında üç temel fark var. Birinci fark evrene yaklaşım konusunda. İkincisi evrenden bağımsız bir tanrı var mı yok mu? Üçüncü de insan, tanrı ve evren birliği konusunda. Panteizme göre, yani vahdeti mevcuta göre evrenin üstünde bir tanrı yoktur. Dolayısıyla tanrı ve evren özdeştir. Birbirinden farklı değil. Vahdeti vücut yani panenteizm ise evren Tanrı'nın kendisi değil, Tanrı'nın tezahürüdür, görünümüdür. Dolayısıyla evren ve Tanrı özdeş değildir görüşünü ileri sürüyor. İkinci olarak panteizm evrenden bağımsız bir Tanrı yoktur diyor. Yani doğayla özdeşleştirmiş oluyor. Panenteizm evrenin dışında bir Tanrı olduğunu vurgulamaya çalışıyor. Yani panenteizm Yaratan Tanrı ile yaratılan evrenin birbirine eşit özdeş olamayacağını vurgulamaya çalışıyor. Tabii bu iki düşünceden hareketle şu da gündeme geliyor. Panteizm, evren, Tanrı ve insanın özdeş olduğunu ifade ederken, panenteizm, evren, Tanrı, insan özdeşliğine karşı durur. Çünkü panenteizme göre, yani vahdeti vücuta göre Tanrı yaratandır, evren ve insan yaratılandır. Dolayısıyla bu üçünün birliğinden de söz edilemez. Spinoza savunmuş olduğu görüşleri nedeniyle geçmişte birçok düşünürü de etkiledi. Spinoza'dan etkilenen düşünürlerden biri Goethe. Goethe Spinoza hakkında ne diyor? Onu kısaca size okumak istiyorum. Üzerimde böylesine etkisi olan kişi Spinoza olmuştu. Garip tabiatımı düzene sokmak için bütün dünyada boş yere aranıp durduktan sonra bu adamın etikasına rastladım. Bu eserden neler anladığımı, neleri anladığımı zannettiğimi söyleyemeyeceğim. Fakat orada tutkularımın nasıl sükunete kavuştuğunu gördüm. İçimde maddi ve manevi dünya üzerine geniş ve hür bir görüş uyanır gibi oldu. Beni ona özellikle bağlayan ise her satırda hissedilen sınırsız özveriydi. Bilindiği gibi Goethe Spinoza'ya değer veren ve onun etikasını sürekli yanında taşıyan bir şair, filozof olarak biliniyor. Nietzsche de Spinoza hakkında bir takım değerlendirmelerde bulundu. Şöyle diyor Nietzsche: çok şaşırdım, çok sevindim. Bir selefim var, hem de ne biçim bir selef. Spinoza'yı hemen hemen hiç tanımıyordum. Onu özlemiş olmam içgüdüsel bir hareketti. Sadece onun genel eğiliminin benimkiyle aynı olması değil, öğretisinin beş ana noktasında yeniden kendimi görüyorum onda. Bu garip ve yalnız düşünür tam bu noktalarda bana en yakın. Spinoza irade özgürlüğünü reddediyor. Amaçları da ahlaki düzeni de bencil olmayanı ve kötüyü de.
Sonuç olarak bende tıpkı çok yüksek dağlarda başımıza gelebilecek tarzda bir nefes darlığına yol açmış olan yalnızlığım artık hiç olmazsa iki kişilik bir yalnızlık. Nietzsche'nin Spinoza konusundaki bu değerlendirmesine katılmadığımı bildirmek isterim. Spinoza hem insanın bencil olduğuna vurgu yapar, hem de bu bencilliğin sınırlanması gerektiğine, kısıtlanması gerektiğine işaret eder. Çünkü şunu vurgular. Evet diyor, insanların arzuları bencildir. Çünkü her insan kendisi için en iyi şeyi ister. Kendisi için en yararlı şeyi ister. Kendisi güçlü olmak ister diğer insanlara nazaran. Fakat diyor, insanlar tek başlarına yaşayamazlar. Diğer insanlara gereksinim duyarlar. Bu ise insanları bir arada tutmanın koşulu demektir. İnsanları bir arada tutmak ise insanlar arasındaki ilişkilerin akılcı bir şekilde örgütlenmesini gerektirir. Dolayısıyla insanların bencilliklerinin sınırlandırmasını vurgular ve bunun akılla düzenlenmesi gerektiğine dikkat çeker. Ha, burada yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. on beş yıl önce Nietzsche ve postmodern felsefeyi eleştiren bir kitabım çıkmıştı. Orada Nietzsche'ye yönelttiğim eleştirilerim var. Bunu bir başka zaman bu kitabımı tanıtırken ele almaya çalışacağım. Hegel de biliyorsunuz Spinoza hakkında önemli şeyler söylemişti. Ne söylemiş onu dinleyelim. Felsefeyle uğraşmaya başlandığında ruh Spinoza'nın tek cevher kavramında yıkanmalı. Her şey bir yana. Zaten Spinoza modern felsefenin öyle öne bir ana noktası durumunda ki şöyle söyleyebiliriz. Ya Spinozacısın ya da hiçbir felsefeye sahip değilsin. Bir noktaya değinmek istiyorum. Daha önceki videoların birinde bir hipotez ileri sürmüştüm. Neydi o hipotez? Şunu ileri sürmüştüm. Bu din biçimleri, yani teizm, deizm, panteizm ve ateizm belli bir toplumsal koşullara dayanmaktadır. Ve hangi toplumsal koşullar olduğuna ilişkin de bir takım görüşler ileri sürmüştür. Bir arkadaşım bu görüşlerimi çok genellemeci olduğunu ileri sürdü.
Benim burada vurgulamak istediğim nokta şu: ben din biçimleriyle toplumsal koşullar arasında bir ilişki olduğuna dikkat çekmek istiyorum. Neyi ileri sürmüştüm? Şunu ileri sürmüştüm. Demiştim ki teizm sınıf ayrımı sonucu devlet kuran ticaret ve tarım toplumlarındaki tek tanrılı bir din biçimidir demiştim. Yani teizmin gökten düşmediğini, belli bir toplumsal koşullara denk düştüğünü ifade etmiştim. Deizm konusunda ne demiştim? Şunu ifade etmiştim. Tarım toplumundan sanayi toplumuna geçişte ortaya çıkan bir inanç biçimi ve buna örnek olarak da deizmin ilk defa on yedinci yüzyılda İngiltere'de ortaya çıktığına dikkat çekmiştim. Panteizm ise Avrupa'da gelişmekte olan burjuvazinin düşünce biçimidir. Bunu ifade etmiştim. Ateizm ise feodalizme ve feodalizmin koruyucusu olan kiliseye karşı zafer kazanan burjuvazinin ideolojisidir diye ifade etmiştim. Evet, gereğinden fazla genellemez ama burada dikkat çekmek istediğim nokta şu. Birçok insan teizmi, panteizmi, deizmi, ateizmi ele alırken bu düşünceyi ortaya çıkaran toplumsal koşullara hiç gönderme yapmıyorlar. Ben de bu düşünceyle toplumsal koşullar arasında bir ilişki olduğunu bir hipotez olarak ileri sürdüm. Hatta bazı gençleri bu hipotezi ya doğrulamak ya da yanlışlamak için araştırma yapmaya davet ettim. Yani isteyenler bu ileri sürmüş olduğum hipotezleri ya doğrularlar ya da çürütürler. Evet, şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek umuduyla.